Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz bahçede temizlikle uğraştım. Havalar artık iyice ısındı. Ee, saksılarımı temizledim, yıkadım güzelce. Yeniden çiçeklenecekler. Ön tarafı yıkadım, temizledim. Biraz mola verdim. Bu tarafı temizleyeceğim. Benim minnoşlar benim her hareketimde sağa sola koştururken buradaki kuzucuk geldi. Mamasını yedi, keyif yaptı. Kuzum, kuzum. Bu komşumuzun kedisi ama bakayım, gel anneciğim. Gel bakayım. <laughs> Karamel. Bunlar tekir cinsi olduğu için çok hareketliler. Kuzucuğum çok tatlı. Komşumuzun kedisi ama bizimkilerle birlikte uyuyor. Bizimkilerle birlikte yiyor. Efendim anneciğim. Efendim anneciğim. Güzelce uyudu. Bakayım. Bakayım bir bak bakayım. Bir bak bakayım. Güzelliğini yerim. Hiç ben senin takırtından tukurtundan rahatsız olmam dedi. Güzelce kestirdi. Şimdi kalkarlar, benim işim bitince güzel onlara mama veririm. Çok az bir işim kaldı. Şuraları da toparlayayım. Onları da yerleştireyim güzelce. Ondan sonra artık diğer kalan işlerimize bakarız yavaş yavaş. Bahçe olunca durumlar böyle arkadaşlar. Kıştan çıkınca işte çiçekler, solanlar, saksılar değişiyor. Yeniler yerlerini alacak. Bahçeye ekim dikim yine fideler ekilecek. Bu kesimde de böyle çiçeklerimiz, tabii börtü böcekler, çer çöp toparlanacak burada. Şeftalimiz vardı, yine çiçeklenmiş. Burası yine bolca ısırgan var, tazecik. Bunları bir kopartırım. Burada lavantalarımız var. Henüz daha yeşermediler. İki tane zeytin ekmiştik geçen sene biliyorsunuz. Güzelce uçtular. Yalnız bunlar Tekirdağ Kapaklı'ya, ablamın köy evine gidecekler. Geçici ektik buraya toprağı kurumasınlar diye. Çünkü bu kadar yakın mesafede olmaz bunlar. Hemen ağaç oluyorlar. Burada güllerimiz var. Yeniden canlanıyor. Buradakiler geçen sene biraz yeni ektiğimizde haliyle bocaladılar tabii ki. Ama bu sene inşallah bakayım. Burada leylak var. Evet, bu sene güzel filizleri var. Açacak inşallah. Bir kısmı burada kalacak. Bir kısmı ablamın bahçesine gidecek. Bir kısmı İstanbul'a gidecek. Buradaki asmamız var. Henüz burada bir hareket yok.
Bu sene biraz daha da fazla çiçeği var bu güzelimin. Ee, gelirken de zaten yollarda o kadar çok gördüm ki pembe pembe olmuş her yer. Şeftalilerin çiçekleri açınca etrafımız rengarenk. Erikler, kirazlar, onlar da başladıkça beyaz pembe çiçekler renk cümbüşü oluyor. Şimşirlerimiz e, boyları uzun. Her iki tarafta da komşuyla birlikte rahat oturma alanı olsun diye çok fazla kestirmedik. Bakın insan boyunu geçmiş vaziyette. Biraz mahremiyet için de güzel oluyor. Diğer sitenin girişindekiler hayli kısa ama biz iki ailenin ortak isteğiyle böyle kalmasına karar verdik. Şimdi buraları da bir temizleyeyim arkadaşlar. Sizlere de kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.